Ben Hamza Demirkapu. 10 yıldır antika dünyasının bir parçası olarak çeşitli yerleri gezer ve hikayesi olan eşyaları yeni sahipleriyle buluştururum. Hikayesi olan eşyaların peşinde dedektiflik yaparken bambaşka mekanlarda kendimi bulurum. Begüm merhabalar.
Hamzacığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ne var ne yok? İyiyim. Çok şıksın yine ya vallahi.
Ne var ne yok? Ay çok teşekkür ederim.
Antikacı güzeldi.
Senin de gömleklerin harika.
Eyvallah.
Buyur gel.
Teşekkür ediyorum. Müsait misin?
Müsaitim, buyur. Nasılsın?
İyiyim. Hiçbir yaramazlık yok. Çıktım işte.
Görüşmeyeli ne var ne yok?
Bir şeyler arıyorum. Bugün neler bulacağım nasip.
Öyle mi? Nasıl yardımcı olacağız sana? Ne istiyorsun?
Bakarız bir şeyler. <laughs> Çıkar illa ki.
Tamam. <chuckles>
İyiyim. Hiçbir yaramazlık yok.
Çok güzel.
Devam.
İyi gördüm seni.
Eyvallah. Antikacılığa devam ediyoruz.
Evet, çok güzel şeyler buluyorsun.
Eyvallah. Ben de sayfanı takip ediyorum.
Takipteyim.
Gerçekten keyifli. Bunu mu paylaşıyordum?
Teşekkür ederim.
Bakayım mı?
Evet, evet. Fransız.
Aa, çok güzelmiş.
Güzel bir boncuk işi çanta.
Evet.
Çok keyifli.
Çok keyifli.
Çok güzel çeşitler var, evet.
Var mı bana göre bir şeyin? Böyle eski saatlerden olabilir ya da tekstil olabilir.
Cep saati, tekstil. Aa, çok güzel bir tane Bedri Rahmi var, onu göstereyim. Sen yazma seviyorsun.
Aa, yazma seviyorum olabilir.
Şurada bak cep saatleri var. Şurada sana bir tane yazma var. Taze aldım.
Bakalım. Bunlardan var elimde ya. Böyle biraz daha aykırı bir şey olursa.
Hayır diyemeyeceğim bir şey.
Yok, saat için dedim. Aa.
Müthiş bir parça.
Begüm bu nedir ya?
Orijinal bir yazma.
Maşallah çok güzelmiş.
Evet, evet. Bu çok keyifli.
Bedri Rahmi değil mi? Kendi dönemi hem de.
Evet. Vallahi çok güzel de bir fiyatı var. Orijinal.
Güzel.
Baktırdık, gösterdik, ekspertizden geçti.
Güzel. Yazmaları seviyorum ya Begüm.
Keyifli bir parça. Evet. <chuckles> Biliyorum sevdiğini, o yüzden bunu göstereyim dedim sana.
Benim de epey var. Hatta böyle minik bir sergi bile düşünüyorum.
Evet. A, çok güzel olur.
Bir yandan da satıyorum tabii ki yani. Böyle çift denk gelirse.
Evet, evet, evet. Çok güzel olur.
Bunlarla alakalı ne kadar diyorsun buna Begüm?
Onu sana verebilirim. <chuckles> O konuda da biraz taviz veremiyorum. 20.000 TL diyorum.
20.000 TL.
Tabii ki sana bir indirim yaparım, teklifini alırım ama çok düşemem.
Çok değil mi ya? Yani çok değil. Ben kendi bütçemle alakalı.
Değil aslında hakkıdır, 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 hakkıdır.
Hakkı. Eyvallah. Çünkü pahalıyla fiyatın yüksek olması bambaşka şeyler yani.
Evet, ya antikaysa değerlidir.
Sana çok güzel bir yazma hikayesi anlatayım.
Anlat.
Belki fiyattan düşeriz.
Bakalım.
Veliye Hanım var. Türkiye'de bu yazma konusunda çok
Hı hı. Hı hı.
gerçekten emek vermiş bir hanımefendi hocamız.
Hı hı.
Ben bir yazma almıştım. Yarım elma. Böyle Tokat yöresininmiş.
Evet.
Yani tam elması var.
Hı hı.
Bu yarım böyle. Ama Veli Hanım gördü bunu, dedi bana satar mısın?
Evet.
Yani satsam mı satmasam mı? Satarsan çok güzel bir hikaye anlatacağım sana dedi. Böyle latife yaptım.
O!
Verdik Veli Hanım'a. Bu Tokat'ın bir köyünden çıkarmış bu yazmalar.
Hı hı.
Yarım elma şeklinde oluyor. Ben şöyle düşünmüştüm.
Hı hı.
Acaba ustanın, hani bunlar malum özellikle ıhlamur derler. Tahta kalıplara işte boyaya bandırılıyor.
Hı hı. Evet, tahta baskı.
Biraz iş kalem de yapılıyor bazen.
Evet, evet.
Baskıyla yapılan bezler yani.
Hı hı. Evet, yaşı da var.
Yarım elma olunca hani şey dedim, kalıp mı kırılmış? Neden yarım? Ama yani çok bir şey yürütemedim.
Evet, bir anlamı olması lazım.
Evet, olması lazım. Sonra Veli Hanım şey dedi. Şimdi dedi bunu gelin başı yaparlar yarım elmayı dedi.
O! Evet, şöyle.
Gelinin çok güzel bir başı olur ve neden yarım yaparlar dedi.
Gözüken kısım.
Eğer dedi gelinin anne veya babasından biri vefat etmişse, yani bir tarafı yoksa, elma yarımsa dedi, gelinin başına biraz böyle Anadolu'da şey vardır, o bir hal dili, yani bir simgelerle anlatılıyor.
He. O! Evet. Çok güzel. Ananevilerimiz çok güzel.
Evet, çok güzel gerçekten, böyle çok zarif ve ince bir şekilde gelen misafire bir mesajdır bu dedi.
Evet.
Hani bu kızımızın
Evet. Bir kısmı yarım, ona göre değer verilecek.
bir kısmı yarım, ona göre yani veya erkek tarafına da bir mesajdır dedi.
Evet, evet, güzelmiş.
Fiyat düştü mü biraz?
Düştü.
Ne kadar oldu?
Ben de etkilendim.
<laughs> Eyvallah, yok latife benimki.
Sana ₺2000 kadar indirim yaparım, 18 hakkıdır.
Hı hı. Benim aklımda 15 vardı.
Evet. O biraz azalıyor Hamzacığım.
Ya başka bir lot yapalım, bir şey alalım böyle.
Biraz lot yaparsak belki senin istediğin fiyata gelir. Bakalım alacaklarına bağlı.
Belki bir şeyler daha bağlı. Ben orada birkaç yazma daha gördüm.
Bakabilirsin. Tamam.
Müsaadenle bakmak istiyorum.
Tabii, tabii, buyur. Bak istediklerini çıkar, kurcala.
Ben bunları, bu da güzel bir seccade herhalde.
Mükemmel bir seccade.
Ay, çok güzelmiş bu da.
Bu tahta baskı.
Kandilli. Evet. Ben bunu şeyde gördüm.
Müthiş kusursuz.
Aslında bunlar böyle o kadar eski bir gelenek ki.
Evet. Bizim Türkiye'de kıymetini bilmiyorlar. İnan bak yabancılar, turistler çok daha seviyor ve bunu bu hâliyle çerçeveye koyup duvarda teşhir edebiliyorlar.
Çok yeni yeni. Evet.
Ama bu o kadar güzel ve kusursuz kalmış ki gerçekten kıymetli bir şey renklerin.
Çok güzel. Ben İsfahan'da görmüştüm, İran'da.
Hı hı.
İsfahan'ın da yani bu bezleri çok meşhurdu.
Hı hı. Evet, evet.
Orada atölyelerde hala devam ediyor.
Evet.
Bu bezleri tabii görünce ben hep ustamı hatırlıyorum.
Evet.
Motif Ali'ye.
Hı hı.
Kulakları çınlasın çünkü o alıştırdı.
A, evet. <chuckles> O! Motif Ali bir tanedir.
10-15 yıl önce dedi. Yani bu bezler çok kıymetli, toplayın diye.
Ona danışmadan bu tarz şeyleri inan alıp satmam.
Eyvallah. Bu konuda iyidir yani Ali abimiz.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Evet, çok şahane ekspertizliğine de güvenirim.
Çok. Buna ne kadar diyorsun?
Buna ₺6000 diyorum.
Bunu ne kadar? İkisi 20 bin olur mu?
<chuckles> Ne yaptın ya?
İyi bir şey yapmadım ya.
<chuckles> Sen beğendiklerini ayır.
Yani çok kesmedim.
Onu da alalım buraya.
Tamam.
Şuraya koyalım pufun üstüne.
Yani bu ikisine 20 bin diyelim.
Dur bakalım. Bir bakalım, düşüneceğim şimdi kurtaracak mı?
Ya kurtarır, niye kurtarmasın ya?
Kendi başına zaten kendi başına, bir tanesi hediye gibi olacak.
En güzel eser satılan eser. Yok ya. Bunlar nedir? Sanki bahsettiğin.
Onlar, Beykoz altın vermeyli, 100 yaşını geçkin, yağlık sirkelik sarayda kullanılmış, saray çıkması.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel. Bunlar olabilir. Şunları bir kenara bıraksak olur mu şöyle?
Evet. Tabii, tabii. Tamam.
Tam mutfak için
Evet.
Keyifli parçalar bunlar.
Ya Osmanlı mutfağı derya, yani kullanılan araç gereçler derya, yani inanılmaz.
Evet ve kusursuz. Çok. Kesinlikle. Şimdi mutfak malzemesi deyince aklıma şu geldi benim.
Şunları alıyorum. Bunlar
Sarayda padişah yemeği yemeden önce çeşnicibaşı, böyle bir enteresan bir kase var.
Hı hı. Evet.
Seladon derler.
Hı hı.
Onun içerisine yemeği koyuyor. Eğer zehirliyse renk değiştiriyor.
Vay, çok güzel.
Onu çok yakın zamanda sattım, sahiplendirdim. Onu sana göstermek isterdim.
Aa, çok güzelmiş. Öyle bir şey almak isterdim. Ben de çok kısa bir şey, yani gerçekten bu çeşnici başıların o kullandığı yani minik minik yani tadımlık kültürü bize İran'dan geliyor o dönem.
Evet. Hı hı. Evet. Minik minik mezeler serpiştirme.
Evet, zaten işte ondan sonra da bu restoranlarda meze olarak yayılıyor. Meze de Farsça tadımlık demek yani kısacası.
Evet. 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 Burada mesela bir tane bronz bir sahanım var.
Hmm.
Bunlar da böyle etler çift.
Bunlar çift değil mi?
Çok güzel bir saleplik.
Bunlar da güzel.
Üzeri böyle altın vermeyli.
Begüm, sahlep mi salep mi?
Ben salep diye biliyorum.
Bitmeyen kavga. <laughs> Ay.
<laughs> Salep. Sahlep de deniyor. Salep de deniyor.
Salep de deniliyor, evet.
İnanılmaz keyifli. Şimdi günümüzde böyle bir şey maalesef yok.
Hı hı. Şimdi,
Bakar mısın tutamaça? Altın vermeyli gül, tarçını, salebi.
aa, çok güzelmiş. Tarçın da Osmanlı mutfağında bol kullanılan bir şey dönem için gerçekten yani.
Bu var. Evet, evet. Bu damgasız dönem ama soğuk damgası var.
Hı hı. Var ilk dönem yani.
100 yaşını geçkin, hatta yani 140 yaşlarında el boyama.
Güzelmiş. Şeyi de güzelmiş. Bu kırmızı değil mi Begüm?
Evet, yani bordo, altın vermeli.
Bordo kırmızı. Hı hı.
Tabii ki birazcık zamanından kalma tabii birazcık solmalar var.
Normal. Bunlar ne kadar diyorsun Begüm?
Bunların tanesine 3.000 lira diyorum. Çifti 6.000 lira.
Hı hı.
Güzel parçalar.
Güzel. Bu da olabilir. Başka böyle mutfak için ne var bir bakalım.
Evet.
Sakta onları verelim.
Tamam, ben sana şöyle yaparım. Bunları 20 yaptım. Bunları 8 yaptım. Bunları da ikisini 10 yapıyorum.
Hı hı.
İkisini 6 demiştim. Onları da 5.000 liraya bırakıyorum. O şekilde sütlükler kalsın.
Tamam. Şeyler kalsın. Şunlar kalabilir. Şu ikisini istiyorum.
Saleplikleri verelim.
Sahana ne kadar dersin?
Sahanı da sana bir jest yapayım.
Sana çok güzel bir Osmanlı mutfağından tarif verebilirim. Bunda indirim yaparsan.
Bayılırım, bayılırım. Hiç hayır demem.
Ender'in yumurtası derler bizde. Soğanlı yumurta.
O, biliyorum onu.
Meşhurdur. Padişahlar da sever, sultanlar da.
Evet, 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 evet.
Ama şöyle bir durum var. Orada Topkapı Sarayı arşivinden çıkan bir reçete var aslında.
Tamam.
Püf noktası şu.
Nasıl yapacağız?
Yerli soğanı, tabii orada kazanlarda yapıldığı için muhtemelen hani biz o kadar belki karıştırmayız ama mum ışığı gibi bir ateşte diyor soğanı 3 saat, evet, iyice böyle macun gibi karıştırıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet. O! Pişiriyor da pişiriyor. Çok keyifli. Tamam.
Akabinden üstüne yumurtaları böyle biraz göz açıp yumurtaları kırıyorsun.
Hı hı.
Kapatıyorsun kapağını. 5 dakika sonra afiyet olsun.
Demleniyor.
Ve gerçekten bir dönem bu bir Alman heyet geliyor.
O! Evet.
Topkapı Sarayı'nda bunu ikram ediyorlar. Hani yiyorlar, ne olduğunu anlamıyorlar ve diyorlar ki bu hani nerenin havyarı acaba?
Bayılmışlardır. <chuckles> Mutfağımız çok zengin.
Nasıl bir şey bu yani diye.
Evet. Ama çok yakışıyor. Soğan zaten her şeye çok yakışıyor.
Eyvallah. Ama orada bir püf nokta var yani. Tamam, bunları aldım.
Tabii ki.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Şu iki parçayı da alıyorum. Bunları da götürürüz.
Tamam. Olur.
İnşallah Bora Bey bunları alır diye düşünüyorum.
Olur.
Bunu da alıyorum.
Hemen yanımda bir komşu var.
Bu da yaşlı. Hı hı. Var mı?
Orayı da bir göstermek istiyorum gelmişken.
Var mıdır mutfakla alakalı?
Aynen. Bir bakalım bakalım ne var ne yok, sürpriz.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi buyur gel.
Eyvallah.
Merhabalar Aliyeciğim,
Merhabalar.
Merhaba, hoş
İyi günler.
nasılsın?
geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
<chuckles> Teşekkür ederiz.
Hamza ben, sağ olun.
Buyurun, oturun.
Osmanlı'da saray mutfağıyla alakalı bir şeyler arıyoruz. Bize sunabileceğin ne var?
Aa, ne güzel, ne güzel.
Ne gösterebilirsin?
Kaşıklar var, Christofle keseler var.
Evet, şurada şu kaseler. 2 tane mi onlar?
Evet, bunlar çift efendim.
Bakalım nasılmış?
Şöyle süper kondisyonda.
Değişik blue black.
Bunlar Uzak Doğu ama bizim
Evet.
Uzak Doğu, evet.
pazarda da kullanılmış herhalde yani Osmanlı mutfağıyla alakalı.
Tabii ki, tabii ki. Damgalı sanatçı imzası.
Güzel, sanatçı imzalı. Evet.
Topkapı mutfak bölümünde ben epey yaşlılarını görmüştüm yani.
Hı hı. Evet.
Muhtemelen evet Uzak Doğu kullanılmış,
Evet.
Bunlar da kaç yaşlarında olduğunu düşünüyorsun?
sevilmiş.
1900'ların başı, yaklaşık 120 yaşında.
Hımm.
120 yaşında gibi.
Evet.
Evet, evet, evet. Güzel.
Bronz halkalı.
Fiyat olarak ne düşünüyorsunuz Aliye Hanım bunlara?
Genelde biz araştırıyoruz. Çift olması çok güzel.
Hı hı.
Hı hı.
Nadiren çıkıyor.
Hı hı.
Normalde 1000 tanesi, bir tanesi 1000 dolar civarında oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Çifti 2500 dolar olarak satılıyor. Ben çiftini veriyorum bu
O, çok yüksek.
Ne kadar diyorsunuz?
fiyata. 1000 dolar diyorum.
1000 dolar.
İndirim
Ya müşteriye
Bir şeyler
şansımız var mı?
sunacağız direkt işte fiyat ne diyeceğiz yani.
yaparız. Tabii ki de.
Ne yapabilirsin? Seni kurtaran rakam ne olur burada?
30 bin yaparım.
Biraz daha bir şeyler yaparsan. Beğendim ben bunu Hamza.
Siz yeter ki beğenin.
Ya güzel de ya o ne kadar isteyeceğiz müşteriden?
Kaça satacağız? Evet.
O benim biraz
Gerçekten muhteşem bir
25
ya çok
ürün.
yapabilir misin?
güzel.
25 kurtarmaz, 27'ye hayırlı olsun.
27'ye mi?
Aynen.
Ne dersin? Beğendim, alalım diyorum ben.
Vallahi bilmiyorum ya. Alalım dersen alalım ama yani çok güzel eserler fiyat konusunda yani hanımefendiyi de zorlamak istemiyorum.
Evet, evet. Hı hı. Evet, evet. 27.
Alalım mı diyorsun?
Alalım bence. Alalım, şansımızı deneyelim.
Senin şeyine, içgüdülerine güveniyorum.
Şunları da belki bakmak istersiniz.
Evet, evet. Evet, bunlar da güzel ama
Kutusu yok
Hı
evet, evet.
maalesef.
hı.
Christofle mı?
Evet, Christofle gümüş.
Şuralar kemik herhalde.
Evet.
Bunlarda nedir fiyat Aliye Hanım?
Bunlar 3500, 100 dolar çifti.
Evet.
100 dolar.
Çok beğenmedim.
Bu tarz var. Hı hı. Daha önce verdik yani. Bu olabilir.
Evet. Bunlar iyi. Bunlar iyi. 27'ye okeyiz biz.
Tamam efendim,
Tamam. Bir şeyin
Hadi bakalım.
hayırlı olsun.
içine
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
koyabilirsek bunları güzel olur.
Tabii ki. Hemen saralım.
Saralım mı?
Teşekkür ederiz.
Vallahi size zahmet.
Ben teşekkür ederim.
Mersi.
Eyvallah. O zaman şöyle yapalım. O diğer bahsettiğin yere de gidelim Begüm.
Evet, evet. Murat Bey'e gidelim.
O şeyime aşurelik mi vardı?
Aşurelik. Aynen, aynen.
Hanımefendi paketleyene kadar biz de geliriz.
Evet. Tamam.
Tamam,
Tamam. Bir
Birazdan gelip alacağız.
tamam, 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 okey.
gidelim, dönüşte alırız. Tamam,
Bu da
Hadi ben
çok teşekkür ettim.
değişik bir
teşekkür ederim.
İndirim için çok sağ olun.
şeymiş.
Her zaman beklerim.
O da çok güzelmiş. Şeyi çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Bu Afrika işi herhalde.
Birazdan gelip alırım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, çok keyifli bir sehpa, kaide.
Evet, yüz formu çok güzel. Güzel şeyler var.
Aynen.
Geniş bir zamanda bakarız yine.
Beğendik. Aynen. <laughs> Teşekkür
Tamam, sağ
Sağ olun.
ettik.
olun. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Hemen hazır.
Tamam.
Tamam.
Şuradan telefonumu alayım. Evet.
Şimdi bu nasıl bir aşurelik Cemile?
Aşurelik şahane, pembe el boyama, altın vermeyli ve hani gidip gidip bakıyorum, bugüne kısmet olacak inşallah almak.
Evet. İnşallah.
Hiç ne işte menteşelerinde falan hiçbir problem yok. Ne var ne yok Demetciğim?
Ah.
İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Bir süredir gelip gidiyorum aşureliğini almak için.
Çok sağ olun.
Evet, inşallah.
Böyle mutfak, Osmanlı mutfağıyla alakalı, saray mutfağıyla alakalı benzer ürünler gelirse en azından
Hı hı.
Evet, evet. Bize haber verirsen.
aklınızda olsun.
Elbette.
Begüm'le geliriz yani.
Evet.
Bu da güzel bir aşurelikmiş yani.
Evet.
Vitrinden gördük.
Yakından görmek ister misiniz?
Sevinirim. Bir bakalım en azından.
Elbette.
Renk muhteşem.
Yani gerçekten çok güzel.
Cıvıl cıvıl el boyama. Milli Saraylar Yıldız Porselen. İmzalı.
Evet.
Şöyle bakabilirim değil mi
Altında bir
Tabii
ya?
damgası o çok şık değil
ki.
Rengi çok
Buyurun.
mi? Hamza dediğim kadar var.
güzelmiş ya. Evet.
İnşallah bugün bunu bize sahiplendirirsen
Evet. Çok güzel.
Şöyle
Rakam hı hı.
Demetciğim. Mükemmel, hiç kusursuz.
kısmına da bakın. Burada da imzası var.
Çok güzel. Yo, çok güzel.
Evet.
Zaten vitrinden görünce evet dedim, bu budur yani.
Evet, budur. <laughs> Tam
Bir de bunu da göstereyim
Hı hı.
ihtiyacımız olan.
size.
Çift değil mi?
3 parça.
Atık kırık herhangi hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbirinde tertemizler.
Mükemmel.
Ay, çok güzellermiş gerçekten.
Evet, bir eşi daha var.
Evet, Begüm Hanım görmüştü ama
Hı hı.
Çok güzel,
Evet.
olsun yine de.
şahane.
Bakın.
Rakam siz konuşmuş muydunuz veya bir rakam nedir?
Üçlü set olarak 20.000 lira diyorum fiyatına.
Hı hı.
Bize bir indirim yapma imkanın var mı?
Yani uygun yani
Aslında uygun söylemiştim aslında ve yine de uygun
Uygun, evet.
ama hani şimdi
söyledim ama
Ama bir dakika lütfen, pazarlık sünnettir.
aranıza da girmek istemiyorum.
Biraz bir şey yapman gerekiyor
Eyvallah belki.
<chuckles>
Demetciğim. Kaça bırakırsın? Kaç seni kurtaran rakam?
Tamam, biraz daha bir ikram yapayım size.
Hı hı.
18.000 liraya hayırlı olsun diyelim.
Öyle diyelim o zaman, tamam mı?
Tamam,
<laughs>
Tamam.
eyvallah.
İyi bakalım, hadi sonunda.
Güzel bir set yani.
Tamam. Öyleyse sarıyorum.
Bunu da alalım.
Tamam, hayırlı
Tamam.
Tamam, paket yapalım.
olsun.
Tamam.
Diğer parçaları da alalım.
Alalım.
Tamam.
Begüm, hepsini dönüşte müşterimize bir servis yapacağız bugün.
Evet, evet. Sunmaya gideceğiz.
Tamam.
Sunmaya gideceğiz, alalım.
Hazırlarsan, pıt pıtlarsan, evet.
Vallahi çok keyifli ürünler. Çok teşekkür ederim. Dükkandaki her şey çok güzel bu arada.
Evet, çok güzel.
A, beğenmenize çok sevindim,
Şu keseleri de çok beğendim.
İnşallah evet,
mutlu oldum.
Altın para keseleri.
geniş bir zamanda gelip başka
Her zaman
Evet.
şeyler de bakarız muhakkak.
beklerim.
Eyvallah.
Demetciğim çok teşekkür ederiz ilgine, alakana.
Biz o zaman gidelim, evet.
Ben teşekkür ederim.
Müsaade istiyoruz.
Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah hemen bugün sahiplendiririz.
İnşallah.
Umarım hayırlı uğurlu
Evet.
<laughs> Amin,
olsun.
Eyvallah.
Size şans getirsin.
amin.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Çok teşekkürler canım.
<laughs> Çok memnun oldum ben.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere. Dönüşte alacağız.
Görüşürüz. Hemen hazırlarsan birazdan alıyor olacağız.
Görüşmek üzere. Elbette.
Eyvallah.
Çok mersi canım.
Birazdan
Sağ olun.
Tamam.
hazırlıyorum, hazır ederim.
Sağ olasın.
Tamamdır. Sağ olun.
Bay bay.
Bora Bey benim eski müşterim ama yeni yeni şey topluyor.
Hı hı.
Osmanlı mutfağıyla alakalı, yani saray mutfağıyla alakalı böyle yeni başladı toplamaya.
Çok güzel.
Umarım beğenir. Bence aşureliği çok beğenecek.
Evet. Onun rengi çok güzel.
Senden aldıklarımı ben ona veririm zaten. Onları beğenir ama işte aşurelikte şeyde o tarz ya.
Tamam, tamam. Ne diyelim? Aşureliğin fiyatına ne diyeceğiz? Teknedeki beyefendiye, o da keyifli teknesinde.
Evet. O ne kadar diyelim?
Daha önce böyle bir şey yapmış mıydın?
Bazen getiriyorum böyle tekneye.
A, çok güzel.
Ne kadar? 2000 dolar çok mu olur ona? Ya çünkü biliyorsun o kaseler bizi zorlayacak.
Ya evet, evet.
Çok ciddi bir rakam verdik.
Onlarda zarar etme olasılığımız yüksek.
Yani şeylere, kaselere ne kadar diyelim?
Kaselere.
Ya aldığımız paraya bile versek bence kâr zarar kardeşmeyecek onlara yani.
A, onu evet, evet, evet. Evet, çünkü biz aşurelikten kazanmalıyız.
Evet. Şey burası. Aha, Bora Bey.
Hamzacığım, bunu sana versem.
Ben alayım. Tamamdır. Sen şöyle.
Buyurun.
Merhabalar.
Buyurun,
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
merhaba.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Yardım edeyim.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Feyza Hanım değil mi?
Merhabalar.
Evet Yağmur
Memnun
Hoş
Hanım merhaba.
oldum.
geldiniz. Ben Bora.
Merhabalar Bora Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Bora Bey merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, buyurun.
Sağ olun, buyurun.
Eyvallah.
Buyurun.
Vallahi keyfiniz bol olsun. Çok güzel burası.
Teşekkürler.
Aynen, teşekkür ederiz.
Şimdi şöyle.
Gerçekten öyle.
Eyvallah. Şöyle bırakalım.
Evet.
Tamam.
Sen böyle geç istersen Hamzacığım.
Öyle mi geçeyim? Tamam.
Buyur.
Çok pardon. Evet Bora Bey, nasılsınız? Ne var ne yok görüşmeyeli?
Ha, İyiyim, teşekkür ederim.
Vallahi çok teşekkür ediyorum.
Sen nasılsın Hamzacığım?
Aramaya devam abi.
<laughs> Evet, Evet.
Bizim işimiz aramak. Çok iyi gördüm sizi maşallah.
Evet. Ben de
Teşekkürler, aynı
Ne
sizleri iyi
şekilde.
güzel.
gördüm.
Keyfiniz bol olsun
Çok sağ olun.
Çok
Mersi,
burada.
teşekkürler.
Begüm Hanım benim arkadaşım, Nişantaşı'nda antika
teşekkür ederiz. Evet,
Evet.
mağazası var.
evet,
Hı hı.
Aha, bugün onu ziyaret ettim.
evet,
Böyle bir şeyler aldım ondan.
Harika.
Sonra tesadüf böyle biraz sizin topladığınız, yeni toplamaya başladığınız Osmanlı mutfak kültürüyle alakalı bir şeyler aldık.
evet, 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 evet,
Sonra hatta birkaç parçayı ortak aldık. Dedim beraber gideriz yani, bir Bora
evet, evet,
Güzel bir şeyler getirdik size
Bey var.
evet.
Evet,
inşallah
Bir
güzel getirdim.
beğenirsiniz.
Bir de
göreceğiz.
Tamam,
görelim bakalım.
Tabii ki bir görelim ki ona göre bizler de bir karar vermiş olalım kendimiz.
bakalım arzu edersiniz. Siz de çok tutmayalım. Tabii.
Hamzacığım sana şunu vereyim.
Çok güzel bir aşurelik Bora Bey.
Evet,
Gerçekten renkler şahane.
evet.
Biraz alalım. Şimdi bunlar çift saliplikler, saleplikler.
Evet, evet,
Bunlar gerçekten Osmanlı pazarı için çok önemli.
evet, evet, evet,
Özellikle mutfakta gerçekten çok sevilen,
Evet.
evet, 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 evet,
kullanılan parçalar. Yine aşurelik çok güzel bir takım. Bu yani döneminde de aynı formda.
evet. Ben meraklısı olduğum için tabii ki bir fiyat konusunda bir anlaşmamız gerekecek.
Eyvallah. Fiyat olarak şunları hallederiz. Bunlar zaten benim ürünlerim.
Evet, evet,
Şey yaparız. Ben size iletirim.
evet.
Burada bu ikisine 1100 dolar gibi yani mesela makul bir,
$1100 gibi.
O!
O biraz bana fiyatlı geldi.
ama yaşlı güzel parçalar yani.
Evet, güzel parçalar.
Biz de biraz fiyatlı aldık.
Öyledir, tabii.
Çok aslında yani cüzi bir kar koyuyorum.
Evet, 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 evet.
Hı hı.
Sizin de bir teklifiniz varsa biz duymak isteriz tabii.
Varsa
$700 veririm ona.
aldığımızdan daha aşağı.
Evet. <chuckles>
Aşureli'yi de belki ikisini toparlamaya çalışırız.
Evet.
İkisini ne kadar yapalım? Aşureli'ye ne kadar diyelim? Aşureli'ye de 1000 dolara verebilirim. Şimdi bu çok gerçekten renk olarak da çok güzel, kondisyon olarak da.
Evet, aykırı. Çok kusursuz.
Ben de daha önce
Evet.
Hı hı.
görmedim böyle bir parça.
Benim için uyacak fiyat $800.
800 dolar. 800 dolar.
Ne yapacağız?
Yani bunlara ne dersiniz peki? Ya zorlamak istemiyorum ama bunlar şey yani hani gerçekten eyvallah teklifiniz için teşekkür ediyorum ama
Evet, evet. Yani evet,
Evet, aykırı parçalar.
aldığımız rakamdan aşağı
evet, evet, evet,
Biz inanın daha yükseğe aldık ve bugün aldık. Bu sanatçı imzalı.
evet, evet.
Bunlar da yine yaklaşık 150 yaşlarında eser.
Sen ne diyorsun?
Yani bir indirim yaptıklarında hayır demem tabii ki, ben hoşlanıyorum antikadan.
Evet, evet, evet.
Tabii inşallah biz de
700 dolar da
Evet.
Valla benim için Uyaroğlu olarak vereceğim fiyat deminki söylemiş olduğum fiyattır size.
anlaşmaya orta yolu bulmak istiyoruz.
Yani geri dönmeme imkanı ihtimal yok.
bunlara da 800 dediniz herhalde.
Evet, evet, evet.
Yani toplamda
1500.
Toplamda evet. Bunlar için bir şey demedik, konuşmadık çünkü.
$1500.
Onları halledebiliriz.
Evet.
Evet,
Ben onları da
Onlar zaten
evet,
Evet.
beğendim.
evet.
benim
Buraya
Bunları da
ürünlerim.
kadar gelmiş.
beğendik çünkü fevkalade ama
Hı.
Evet.
Gümüşlerle. Onları ben
Gümüş de
evet,
size ya
favorim.
evet, evet,
uygun bir fiyat yazarım.
Evet.
Birkaç parça bir şey daha getirecektim size ama bunlar
evet, aynen.
Hı hı.
Begüm'le ortak aldığımız ürünler.
Evet, evet,
Ne diyorsun?
Bora Bey'i asla kırmak istemiyorum.
Ben de kırmak istemiyorum.
Yani sonuçta
evet,
Buraya kadar getirdik.
yeni başladı.
evet, evet,
Ya evet.
Daha önce de galiba bir şeyler
evet.
Farklı ürünler topluyordu.
sahiplendirdiniz.
Ben de yani aynı ürünlerin değişik renkteki olanları var.
Kâr zarar kardeş diyoruz burada.
Eyvallah.
Anlatabiliyor muyum?
Bora Bey'i kazanmak daha önemli.
Evet, evet,
Teşekkürler.
Bir şey daha belki Bora Bey yani.
Biraz daha evet.
<laughs> Çünkü gerçekten şunların
En azından zararımız biraz daha az olsun.
aldığımız rakam 800 dolar gibidir belki de.
Evet.
27 bin.
evet.
Hı hı.
Evet.
Bunları 800 yazalım o zaman. Ona da 800 dediniz.
Evet.
1600 hayırlı olsun en azından. Bir de belki bir tur attırırsınız.
Öyle yapalım.
Şöyle bir boğaz havası alırız.
<laughs> Yok, onu o zaman düz hesap yapalım.
<laughs>
1500 mü?
Evet, 1500 yapalım o zaman.
Artı bir boğaz turu. <laughs>
<laughs> Bilemem. <laughs>
Ha, eyvallah.
Olur tabii ki.
Bunlar için ne düşünüyorsunuz peki?
Bunlar için ne kadar diyebilirim? 12.000 lirada bunları yazabiliriz Bora Bey. Onlar benim.
Evet.
Yani zaten Begüm Hanım'dan aldım. Sizin için aldım.
Evet.
Evet. O da soğuk damgalı.
Evet.
Evet.
En son rakam mı bu artık?
<laughs> Ya.
Bir şey de siz söyleyin bari de ben de ona göre bir fikir edineyim.
Vallahi Bora Beyciğim biz sizi bunlarda kırmadık.
<laughs>
Evet.
Fazla demedi, çok güzel dedi.
Ama ben de diyorum bir şey yapın, ona göre konuşayım ben de.
Tamam,
Bir
Ne yapalım?
bunları da düz yapalım.
jestinizi göreyim yani.
10.000 lira olsun. O da iş olsun diye yani aldık verdik
10.000 lira artı
Evet.
yani. Evet, Allah bereket versin.
1500 dolar hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Şöyle arada buluşalım da 9 olsun bu iş bitsin.
Yok, bunları samimi söylüyorum zaten.
Evet.
Yani evet.
Hiçbir şey kazanmayacak çocuk, yeni aldı. <laughs> Bugün aldı.
<laughs> 9 olsun bu iş bitsin.
Olsun Bora Bey. Başka şeyden kazanırız.
Haydi bakalım.
Tamam.
Yani eyvallah.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun,
Mersi.
Hayırlı olsun.
koleksiyonunuza uğur
İnşallah.
Eyvallah. Çok
getirsin
Teşekkür
güzel ürünler aldınız.
inşallah.
Çok
ederim. Sağ olun.
İnşallah iyi
teşekkürler.
Eyvallah.
günlerde olsun.
Hayırlı olsun.
Sana da hayırlı olsun eşim.
Feyza Hanım.
Evet.
Eyvallah.
<laughs>
Çok güzeller gerçekten.
Teşekkür ediyorum canım.
Birkaç parça ürün daha gelecek. Onları da inşallah getiririm.
Evet, onları da yazın.
Sizin herhalde sezon hala devam ediyor teknede.
Tabii, tabii, tabii,
Buraya
Daha devam
tabii,
geleyim ben yine.
ediyor.
tabii, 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 tabii.
Çok güzel vallahi.
Devam ediyor sezon.
Keyifli. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de mutlaka bekliyorum
Estağfurullah.
Hayırlı olsun.
tekrar.
Mersi,
İnşallah.
Ama yani
Değişik
teşekkür ederim.
böyle sizin de zamanınız var.
ürünlerle birlikte.
Şöyle bir boğaz turu.
Bir jestimiz olsun size.
Öyle mi?
Bir
Eyvallah vallahi
Tabii.
jestimiz olsun.
makbule geçer yani. Yorucu bir günün
Hay
Tabii, tabii, tabii,
ardından
hay, tabii ki.
tabii. Tabii.
bir boğaz turu.
Böyle şahane nadide ürünler aldık
Tabii. Aha.
Evet.
ve gayet de iyi bir indirim
Evet, bunu bir taçlandıralım. <laughs>
Evet.
yapıldı. Çok çok
Evet.
Böyle şey, buyurun.
teşekkürler. Tabii ki.
Buyurun siz dümene.
Tabii.
Şöyle biz bir
Mersi. Tabii. Hay hay.
geçelim. Alesta personel manevra yerlerine. Sanırım gemicilik deyimlerinin içinde en güzel hareket belirten deyimlerden biri. Alesta personel manevra yerlerine. Biz de manevra yerlerine geçtik. Boğaz'ın ortasındayız. Güzel bir gündü, hareketli bir gündü. Nişantaşı'nda Begüm Hanım'ın mağazasıyla başladık güne. Gerçekten güzel birkaç parça ürün aldım. Bezler, yazmalar inanılmaz güzel. Bedri Rahmi mükemmel. Aldığım seccade de bence çok güzel. Kandilli, hoş bir yazma. Sonra çok güzel çift saleplik aldık. Ve o bir aşurelikten bahsetti. Aşureliğe çıkarken aslında hemen yan komşusundan iki tane uzak doğu kase aldık. Yaşlıca kaseler.
Bence biraz almasak da olurdu yani. Her şeyi almak zorunda değiliz çünkü satan hanımefendiyi de anlıyorum. Muhtemelen yüksek aldı. Bazen yüksek almak zorunda kalabiliyoruz bu eserleri. Ciddi bir para verdik. Sanırım ondan biraz zarar ettik yani. Zarar yoksa da kar da yok. Ama bizim düsturumuz şu: kar zarar kardeş bu işte. Aşureli Demet Hanım'dan aldık. O da Nişantaşı'nda çok keyifli bir mağaza, antikacı dükkanı. Ben aşureliği görünce zaten böyle vitrinde tamam dedim. Bu güzel, renkler harika, kondisyon çok güzel. Ona direkt 20 bin lira dedi Demet Hanım. Ben hiç pazarlık etmeden alırdım yani onu. Ama Begüm'de bir hukukları var. Böyle minik de olsa bize bir ikram yaptı. 18 bin liraya aldık. Bora Bey'e geldik. Sağ olsun bizi teknesinde de ağırladı. Allah bereket versin. Aldık, sattık. Bir hareket yaptık. Her üründen kar, yüksek kar tabii mümkün değil. Kar marjlarımız belli. Bir de böyle farklı zarar desek önemli değildi. Bu bizim için bir tecrübe, eğitim maliyeti. Alıp satmadan öğrenilmez der bizim işin ustaları. Aldık, sattık, bir şey daha öğrenmiş olduk. Bugün de İstanbul Boğazı'nda bitiriyoruz. Burada da artık çok iş güç düşünmeye gerek yok. İstanbul'a ayıp olur. Yapacak en güzel şey bu serin İstanbul akşamının kollarına şöyle kendimi bırakıp gökyüzünü seyretmek sanırım.